Kocaeli Körfezi'ndeki sanayi tesislerine yakın konutlar risk altındaydı, şikayet de fazlaydı. Bu nedenle Belediye ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından bu alandaki konutların taşınması kararlaştırıldı.
Dumandan, isten, kirden yani sağlıklarını tehdit eden sanayinin gölgesinden kurtulacaklar. Kocaeli'nin Körfez ilçesi Barbaros Mahallesi'ndeki dört yüz elli dönümlük alan bölgedeki sanayi tesisleri nedeniyle on beş yıl önce konut dışı kentsel çalışma alanı ilan edildi. Ancak bu kararın öncesinde inşa edilen konutlar sanayi tesisleri arasında adeta sıkışıp kaldı.
Buradan daha güvenli bir noktaya, daha yaşanılabilir, işte sosyal donatı alanlarının daha güçlü olduğu bir bölgeye taşıma ihtiyacı doğdu.
Risk ve şikayetler üzerine devreye giren Körfez Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, kentsel dönüşüm projesiyle yaklaşık sekiz yüz konutun yerine Körfez ilçesinin kuzeyinde yeni konutlar inşa edilmesini kararlaştırdı.
Bu konutları yapacağınız yerde işte nerenin konut alanı, nerenin işte sosyal donatı alanı, nerenin spor alanı olduğunu belirleyen plan çalışması şu an tamamlandı, onaylandı.
Toplam bin üç yüz dört konutun inşa edileceği kentsel dönüşüm projesinin iki bin yirmi üç yılında tamamlanması planlanıyor.
Güne merhaba, hafta sonunda ilk dilimi geride bıraktık sevgili izleyiciler. Az sonra yeni bölümde yeni gelişmelerle tekrar birlikte olacağız.